Bugün de sizlere kabak tatlısı yaptım sevgili arkadaşlarım. Şimdi kabak tatlısının hadi hep beraber yapımına geçelim. Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sungurlu'dan herkese sevgiler ve selamlar yolluyorum. Sevgili izleyicilerim, bugün ne pişireceğim? Tatlı olarak kabak tatlısı yapacağım. Elimde şöyle bir kabağım vardı. Arkadaşlar bunu komşum kendi bahçesinin kabağıymış, verdi. Çoktan beri de duruyordu. Bakacağım bakayım, inşallah kötü olmamıştır. Arkadaşlar kabağın tatlı olup olmadığını anlamak için daha önce de videomda yine paylaşmıştım. Kabağın şuradaki şu göbeğinin, göbek dedikleri yer ne kadar küçük olursa kabak o kadar tatlı olur derler. Bir de eskiden iğne batırırlardı, yorgan iğnesi batırırlardı. O iğneye hani tattıklarında tatlıysa kabak tatlı demektir. Alırken o testi yaparlardı. Şimdi ben kabağımın şöyle bir başını keseceğim. Ondan sonra dilimleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek kabağımı şöyle önce ikiye böleceğim. Bir de arkadaşlar bıçak tutarsa kabağı, o kabak yine tatlı derler. Bakalım şansa ne çıkacak? Nasıl bir kabak çıkacak? Şöyle. Evet, rengi güzel. Turuncu bir renk. Evet, şimdi kabağımı kestikten sonra şöyle dilim yerleri var. Sevgili izleyicilerim, dilim yerlerinden kesmeye çalışacağım. Evet, gerçekten bıçağı çok tutuyor. Resmen bıçağı bırakmıyor. Şöyle şöyle şuna koyalım. Hadi sen de bana yardım et bakayım arkadaşım. Evet sevgili izleyicilerim, kabaklarımın hepsini de bu şekilde dilimliyorum. Biraz zor dilimleniyor arkadaşlar, kayıyor elimde. İnşallah tadı da iyidir. Görüntüsü güzel duruyor.
Her yerde bunu bilmezler arkadaşlar. Mesela bizim Antep'te kabak var. Bunun yemeğini yaparlar. Kabaklama yemeği yapılır. Tatlısını bilmezler. Ama bu Çorum tarafında bu çok yapılır. Elimi kestirmeden inşallah halledeceğim. Evet. Çok şükür. Hepsini dilimledim. Şimdi soyma aşamasına geçiyoruz. Şimdi kabaklarımı şöyle dilimledikten sonra içinin çekirdeklerini de aldım. Sevgili arkadaşlarım, şimdi şöyle küp küp dilimleyeceğim. Hepsini de aynı işlemi uyguladıktan sonra yine sizlerle görüşeceğim. Evet, aynı şekilde kesmelere devam ediyorum. Bazı kabak çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Kestane kabak dedikleri kestane gibi oluyor. Ramazan geldi, yine tatlı hazırlıkları, yemek hazırlıkları. Herkes mutfakta. Rabbim herkese hayırlı Ramazanlar geçirmek nasip eylesin. Kazasız, belasız, depremsiz, selsiz, felaketsiz inşallah. Değerli izleyicilerim, bu yılımız çok kötü geçti. İnşallah iki bin yirmi üç yılı huzurlu geçer herkese. Çok acılar yaşadık, çok üzüntüler yaşadık sevgili izleyicilerim. Evet, son kabağımı da dilimliyorum. Bu da biraz büyük olmuş. Zor dilimlenecek.
Vallahi gücüm de yetmiyor ama yapacak da bir şey yok, mecbur. Sevgili arkadaşlarım, evet kabağımın hepsini de bu şekilde dilimledim. Şimdi bir güzelce yıkayacağım bunu. Arkadaşlar ben akşamdan şekere yatırıp bekletmeyeceğim. Direkt yıkadıktan sonra şekerini döküp pişirmeye bırakacağım. Öyle çok sulanıyor. O zaman da şekeri hep suyunda kalıyor. Onun için ben bu şekilde yapıyorum. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi kabaklarımı bir güzelce yıkayacağım. Kabağın yarısını pişireceğim arkadaşlar. Çok olur. Yarısını pişireceğim. Yarısını da arkadaşıma verdim. Evet. Rengi güzel değil mi? Evet, şimdi yıkadığım kabaklarımı şöyle bir süzgece alıyorum. Kabakları arkadaşlar soyduktan sonra mutlaka yıkayın. Tadı daha güzel oluyor. Sizlere bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdi suyunu süzdükten sonra tencereme alacağım. Pişici, pişirmeye bırakacağım. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi şöyle tencereme aldım. Şöyle bir diziyorum. Önce şeker eklemesini sevgili arkadaşlarım, üstüne alt kısmına çok koymayın. Çünkü kaynadığı zaman şeker altına iniyor. Onun için en üstte biraz fazla şeker ekliyorum ben. Böyle sırasıyla düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, her katına da böyle şeker ekliyorum. Göz kararı tabii ki. Ağzımız kapalı olduğu için şekerinin nasıl olduğunu da bilemeyeceğim ama sonradan yine eklerim. Dediğim gibi altına az şeker, üst katlara biraz fazla ekliyorum. Bunu normalde şey yapabilirsiniz. Hani böyle düzmeyebilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi son katını şekerliyorum. Son katına biraz şekeri fazla ekliyorum.
Şimdi bu kaynadığı zaman hep altına inecek şekeri. Ağzımız açık olsaydı kabağın tadına bakar, ona göre şeker atardım arkadaşlar. Bilmediğim için rastgele göz kararı tahminen atıyorum. Biraz da şimdi kaynarken yine ekliyorum ben şekeri sonradan. Evet, şimdi ocağıma alıyorum. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi ocağımın altını açtım. Tenceremi ocağa aldım. Şöyle kapağını kapatıyorum. Önce yüksek ateşte, sonra kaynamadıktan sonra düşük ateşte pişirmeye bırakıyorum. Değerli arkadaşlarım, kabağı hiç yıkadıktan sonra su koymadan ocağa aldım. Şöyle sizlere nasıl sulandığını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Hiç su koymadım. Arkadaşlar bu kadar sulandı. Kendi suyunda. Şimdi biraz şeker daha ekliyorum. Biraz piştikçe aralıklarla böyle şeker ekliyorum. Kabak o zaman rengi de güzel oluyor. Şekerini de iyice alıyor. Yüksek ateşte dedim arkadaşlar, özür dilerim yanlış söyledim. Önce düşük kısık ateşte sulanması için kısık ateşte pişirmemiz gerekiyor. Onu da düzeltmek istedim. Tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kabağımı şöyle tekrar bir kontrol ediyorum. Hiç su koymadığım halde hala da suyu var arkadaşlar. Baktım ki kabağımız piştiyse, hala da suluysa ocağımızın altını biraz açarız ve tenceremizin kapağını kapatmayız arkadaşlar. Tenceremizin kapağını kapattığımız zaman kabuk, kabak çabuk taşar sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle bir çatalla kontrol ediyorum. Tahminim kabağımız pişmiş. Suyunu çeksin diye ocağımın altını yüksek dereceye açıyorum. Ve iki üç dakika daha şöyle piştikten sonra sizlere son halini de göstermek istiyorum. Şimdi ocağımın altını kapattıktan sonra sevgili arkadaşlarım şöyle biraz şeker daha ekliyorum. Çünkü üzerindekilerinin şekeri tadı az olabilir, eksik olabilir. Onun için biraz daha şeker ekliyorum. Kendi sıcağında da bu şeker eriyecek. Tenceremin kapağını tekrar kapatıyorum şekerlerin erimesi için. Soğuduktan sonra da sizlere döneceğim. Değerli kardeşlerim, kabağımın son halini de şöyle sizlere göstermek istiyorum. Tadını bilmiyorum. Şekerini tahminen attım, göz kararı attım arkadaşlar.
İftara hazır tatlı olarak da bugün kabak tatlısı yiyeceğiz inşallah. Sevgili izleyicilerim, bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videoları izlemeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Herkesin Ramazan'ını tekrardan kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun sevgili izleyicilerim.